Kayseri sporcu futbolcu İlhan Parlak, kendi sistemimize de uyduğumuzda üç puanla ayrılacağımızı düşünüyorum dedi. Ligin altıncı haftasında sahasında konuk edeceği Fraport TAV Antalyaspor maçına hazırlanıyor. İdmanın ilk yarısında pas çalışması yapan sarı kırmızılılar ikinci yarıda çift kale maç yaptı. Sakatlıkları bulunan Attamah, Ali Karimi, Emrah Başsan ve Mustafa Pektemek antrenmana katılamadı. Cenk Gönen ise düz koşu yaptı. Antrenmandan önce konuşan İlhan Parlak şunları ifade etti.
Önünde oynayacağız. Ee, özellikle Antalyaspor e, geriden oyun kurmaya çalışan, e, bir sistem, e, taktik çerçevesinde oynamaya çalışan bir ekip. E, tabii e, biz de ona göre e, analizlerimizi yapıyoruz, ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz, e, ona göre hazırlanıyoruz. E, kendi saha ve seyircimiz önünde oynayacağımızdan dolayı inşallah e, o coşkuyu da sahaya yansıttığımızda, e, kendi sistemimize, oyun disiplinimize uyduğumuzda e, ben üç puanla ayrılacağımızı e, düşünüyorum. E, mesela geçen Giresun maçında gerçekten e, stat'taki atmosfer, ambiyans çok iyiydi. İnşallah e, bu maça da o atmosferi, ambiyansı e, statta bütün Kayserili hemşerilerimizle hep beraber o mutluluğu yaşarız.
Antrenman öncesi konuşan Kayserisporlu futbolcu Mame THİAM ise şunları ifade etti.
Oui, on est dans une procédure et on a un match très important contre Antalya et,
Çok önemli bir maç var önümüzde ve bu maç Antalya'ya karşı kendi sahamızda olacak.
et on va jouer à la maison avec l'aide de nos supporters euh, pour donner le maximum pour gagner les trois points.
üç puanı kazanmak adına e, elimizden gelenini, en iyisini taraftarımızın da yoğun desteğiyle e, gerçekleştireceğiz.
Euh, pour moi, personnellement, je suis en train de aller maximum. Euh, c'est vrai, j'ai pas encore marqué de but comme l'année passée, mais là, on a un système à respecter et, et on fait tout le maximum pour gagner les trois points.
Hı hı. E, biliyorum geçen seneki gibi sezona e, gol atarak başlamadım. E, ama maçlarda elimden gelenin en iyisini göstermeye çalışıyorum. E, burada oynadığımız bir düzen var e, ve ben de o düzenin bir parçasıyım. Ona saygı göstererek oynamaya çalışıyorum. Şimdi önümüzde bir önemli maç var. E, bu maçtan üç puan almak istiyoruz.
Şimdi Antalyaspor maçında taraftara gol sözü verebilir mi?
Est-ce que tu peux donner une promesse de marquer contre Antalya?
Oui, normalement, moi, dans ma carrière, je donne pas des promesses de but. L'important, ce que je veux, je peux promettre, je donne toujours mon maximum sur le terrain. Après, les buts, ils arrivent seuls.
Hı hı.
L'important, c'est l'équipe qui gagne.
Ee, benim e, kariyerim boyunca söylediğim bir şey değil bu aslında. Hani gol sözü vermek. Ee, sadece şunun sözünü verebilirim. Ee, maç içerisinde elimden gelenin en iyisini, en iyi performansımı göstereceğimi size söyleyebilirim.
Teşekkürler.